Artık izler birbirine tamamen karıştı. Bakın arkadaki fotoğrafa. Şimdi bakın, arkadaki fotoğrafta hanımefendi Ebru Eroğlu dönem birincisi olarak bitirdi ve hayasızca saldırıyorlar kadına. Hayasızca, terbiyesizce ve işte kendine hakaret edenlere de mahkeme karar veriyor. Bu diyor ifade özgürlüğüdür diyor. İsmi diyor yazılmamıştır diyor. Şimdi bu kadını, bu gencecik başarılı askeri ve arkadaşlarını ihraç etmeyi düşünüyorlar. Bu Sarıklı kimdir diyeceksiniz. Bu da Tuğamiral Mehmet Sarı. Bu da bundan çok değil 7-8 ay önce zaten gündeme gelmişti. Belki bir yıl önce görev sırasında kafasında takke, üstünde cübbe, makam aracını kullanarak şeyhinin yanına gidiyor. Onun eteğini öpüyor, onun elini öpüyor. Peki bu kişiye ne oldu diyeceksiniz. Bu Tuğamiral'e ne oldu diyeceksiniz. Bu Tuğamiral aslan gibi emekli edildi. Tüm hakları da kendisine verildi ve yaptığıyla kaldı. Bu kız, bu hanımefendi, bu kadın, bu asker, teğmen.